Çocuk e, şube binası. E, biliyorsunuz dün e, gece saatlerinde, akşam saatlerinde e, Osman, yani Tuğyan'ın çocuğunun bakıcısının oğlu Osman e, bir açıklamada bulunmuştu. Ardından da videolu bir açıklaması gelmişti. Biz de bunu canlı yayında ilk veren e, gazetecilerden biriydik. E, işte o gelişmenin üzerine dün akşamdan beri haber bekliyorduk. Ne zaman savcılığa gelinecek, ne zaman emniyete gelinecek, ne zaman e, işte ifade verilecek diye. Sabah saatlerinde önce adliyeye gidileceği söylenmişti ama ardından zaten e, hatırlarsınız dün de yayında demiştim. E, bir sürpriz olabilir, bizi takip edin. E, çünkü dün görüşmüştük Ferdi Bey'le de. E, muhtemelen Osman'ın yaşı küçük olduğu için çocuk şubede emniyette ifadesinin alınacağını söylenmişti. E, şu anda saatlerimiz e, biri çeyrek geçiyor ve henüz aldığımız bilgilere göre içeriye kimse gelmedi. Yani henüz Ferdi Bey ve Osman Bey işte avukatlarla birlikte, başkentteki avukatlarla birlikte bulunduğumuz noktaya e, Yalova Emniyet Müdürlüğü'ne gelmedi. Ama yavaş yavaş burada da bir yoğunluk olduğunu söyleyebiliriz. Gidip gelenler var. E, az önce bir kalabalık vardı. E, emniyet o kalabalığı dağıttı şöyle beş altı kişilik. E, muhtemelen yayınları e, işte izleyenler, Güllü'yü merak edenler, Ferdi Bey'i takip edenler. E, onlar bu noktadaydı. Onlar dağıtıldı. Şu anda sadece birkaç tane gazeteci olarak bizler varız. E, içeriği de şöyle yani net olarak sizlere gösteremiyorum tabii. Emniyet binası olduğu için. Ama hemen arkamda gördüğünüz bina Çocuk Şube Müdürlüğü. Muhtemelen Ferdi Aydın ve Osman geldiğinde e, Ferdi Aydın ifadesini vermek için o binaya girecek. E, Yalova İl Emniyet Müdürlüğü'nde bulunan Çocuk Şube Müdürlüğü'ne girecek. Şöyle yolun karşı tarafına geçeyim. En azından alanı göstererek sizlere anlatayım. Şu şekilde işte bakın, bazı gazeteciler de yine İl Emniyet Müdürlüğü'nün kapısında nöbet tutuyor. Şu anda herkes Osman'ın dün e, skandal açıklamalarla gündeme gelen Osman'ın İstanbul, şey e, özür diliyorum Yalova İl Emniyet Müdürlüğü'ne gelmesini bekliyor. Burada Çocuk Şube Müdürlüğü'ne ifadesini verecek. Yolun karşı tarafına da şöyle geçtim. Sabah katıldığı bir programda Cinayet Şube'nin ifadesini alacağını söylemişti Ferdi Aydın. Ee, ama şu anda bizim gördüğümüz kadarıyla ve aldığımız bilgilere göre Çocuk Şube Müdürlüğü'nde e, ifadesi alınacak Osman'ın. Bizler de buradaki nöbet takibimizi devam ettiriyoruz. Ee, özellikle hafta sonundan itibaren üst üste yeni gelişmeler olmuştu. Sizler de takip ettiniz. Ee, işte uyuşturucu madde testi için polis eşliğinde hastaneye gidilmişti. Tuğyan ve Sultan'dan e, test alınmıştı. Onu takiben bir açıklama yapılmıştı gözaltı yok diye.
Birçok e, televizyon kanalı ve yayıncı gözaltı diye vermişti. E, yine Ferdi Aydın tarafı bunların devam edeceğini, bunun bir başlangıç olduğunu söylüyordu. Hemen hemen her yayınında son zamanlardaki. Önce Kervan Bey konuştu. Kervan Bey'in açıklamaları çok skandaldı. Onların üzerine yoğunlaşılmıştı. Dün de sürpriz bir şekilde Osman sosyal medya adresinden bir açıklama yaptı. Fırat beni duyuyorsa o metni de verebilirsek çok küçük olacak, okuyamayacağım ama özet geçmek gerekirse Osman o metinde diyor ki ya diyor dört beş kez daha önce dört beş kez derken o Ferdi Bey'in ifadesiydi, özür dilerim ben o metni anlatayım. Ee, daha önce e, benden işte Güllü Hanım'ı öldürmemi istemişti. Bıçakla olur, silahla olur fark etmez. İşte binanın arka tarafında kameranın görmediği noktalar var. Orada arabasını park ederken, arabasına inip binerken yapabilirsin demişti. Ama Osman e, bunları kabul etmemiş. E, yaptığı açıklamaya göre işte bu metin. Arkadaşlar bu metini biz dün e, çok kısa tartıştık Fırat'la birlikte. Çünkü o mu değil mi, hesabı mı hacklendi, başkası mı paylaştı? E, böyle bir e, süreç vardı. E, bir video yayınladı. Çok kısa bir süre sonra işte bizim o yayındaki hassasiyetimiz de muhtemelen göz önünde bulundurulmuştur. Başkaları da aynı hassasiyeti gösterdi. Emin olamadık çünkü. E, o videoyu da şu an ekrana verebiliriz ama etik nedenlerden dolayı veremiyoruz. Çünkü Osman'ın yaşı küçük. Dolayısıyla e, etik olmaz bizim o videoyu ekrana vermemiz. Zaten bu mesajın aynısından bahsediyor. Asıl kritik noktaysa işte Esra Ezmeci'nin programına katılmıştı Osman, hatırlarsınız. Esra Ezmeci'nin programında söylediğim her şeyi bana Tuğyan söyletti bizzat. O neler söylemem gerektiğini söylemişti, ben de söyledim ifadelerinde bulunmuştu. Şu anda ekranda herkes bu yazıyı biliyor, görüyor. Ee, tam o sıralarda ben Ferdi Aydın'la irtibata geçmiştim. Dün yayınımızı izleyenler hatırlar. Ee, bazı gelişmelerden haberim var demiştim. Ee, Ferdi Bey özellikle rica etmişti. Bunları paylaşmayalım. Ee, Osman korkuyor, tehdit almasını istemiyoruz demişti. Ee, o sıralarda Osman Ferdi Bey'in yanındaydı. Ee, ve bütün günde zaten yan yana oldular. Bu sabah itibariyle gelip ifade vereceklerini söylemişlerdi. Bizler de o süreci takip etmek için şu anda buradayız. İçeriden aldığımız bilgilere göre, en azından emniyet mensuplarının bize belirttik, belirttiğine göre henüz gelen olmamış buraya ifadesini vermek için. Arkamda Yalova İl Emniyet Müdürlüğü, Çocuk Şube Müdürlüğü, e, muhtemelen Osman on sekiz yaşından küçük olduğu için ifadesi o binada alınacak. Bakın hemen şurada, şu binada alınacak. Bizler de buradaki takibimizi devam ettireceğiz. Bugün de yine bazı televizyon programlarına açıklamalar oldu. İşte sabah zaten e, bir dakika, Fırat da bir yandan bir şey yazıyor. Evet. Kervan, evet tam da ondan bahsediyordum Fırat. Yani Kervan'ın ifadeleri önemli arkadaşlar burada.
Bir önce bir onları sorayım. Fırat, az önce WhatsApp'a girdim. Sesim geliyor muydu yayına? Sorun var mıydı? Sesim geliyor muydu yayına? Sorun var mıydı? Gelmiyordu, tamam. Şimdi e, Kervan'ın yaptığı bazı açıklamalar var arkadaşlar. Onlara özet geçmek gerekirse emniyette altı saat ifade verdim diyor Kervan. Biliyorsunuz ifade vermeye gelmiş. Yine Kervan'ın da adliyeye gelmesi bekleniyordu ama o emniyette verdi. Bulunduğumuz noktada verdi ifadesini. Konuşmalarını, mesajları, elindeki videoları, fotoğrafları her şeyi emniyete iletmiş. Bunları göstermiş. Ee, o gece diyor ki hastaneye gittiğimde çok şey gördüm ben diyor. Güllü'nün öldüğü gece diyor. Hastaneye gittiğimde çok şey gördüm. Çiğdem Hanım o gece sürekli ortalığı karıştırıyordu. Çok şey duydum o gece. Yani Güllü'nün öldüğü gece çok şeye tanık olduğunu söyledi. İşte bunları anlattığını dile getirdi Kervan Bey. altı saat boyunca şu anda bulunduğumuz Yalova İl Emniyet Müdürlüğü'nde ifadesi alınmış. Onları da anlatmış. Ne duydu, ne gördü, neye tanık oldu hepsini teker teker anlatmış. Zaten katıldığı televizyon programında da dün dile getirmişti. Bütün belgeleri verdim. Eğer e, benim iddialarıma karşı çıkacaklarsa bunların hepsi mesajlar vesaire hepsi bende mevcut. Tuğyan çıksın, yalanlasın, ben de bunları e, ispatlayayım yanıtını verdi. Dün katıldığı programda da. Mesela Yağız diyor, e, yani Tuğberk e, o gece diyor koşa koşa gitti, eve gitmiş koşa koşa. Bunu sorguluyor. Niye gitti? Neden koşa koşa eve gitti? Tuğyan'ın Osman'la bir şeyleri var. Osman'la bir şeyleri var ibaresini kullanıyor. Şu an buraya gelecek olan, ifade verecek olan Tuğyan'ın kızının bakıcısının oğlu Osman. Osman Tuğyan'la alakalı her şeyi biliyor. Ben konuştuğum için Osman konuştu ve cesaret aldı. İşte bu ifadeler Kervan Bey'e ait. Tabii Kervan Bey'in eşinin de e, Fırat yolladı onu da, ben yolda.